Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. 2 üzeri x eşittir 3 ise x kaçtır? Evet. Nasıl olur? Yani 1 olsa 2 üzeri 1 2 olurdu. 2 olsa 2 üzeri 2 4 olurdu. 1 de olmuyor, 2 de olmuyor. Peki bu x kaçtır arkadaşlar? Nasıl bulabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor?
Evet arkadaşlar, buradaki x'i logaritma yardımıyla bulabiliriz. Bu x aşağıya iniyor. Şöyle sağ tarafa geçiyor. X eşittir. Bu iki logaritmanın tabanı oluyor. Logaritma 2 tabanında. Bu 3 de içeriye giriyor. Yani bu denklemi sağlayan x değerimiz logaritma 2 tabanında 3. Bunun da yaklaşık değerini hesap makinesi kullanarak bulabiliriz. Yani 1 olsaydı burası 2 olacaktı. 2 üzeri 1 eşittir 2. 2 üzeri 2 eşittir 4. Bizim aradığımız 3 burada. Yani üst 1 ile 2 arasında bir şey olması lazım. Yani x 1 virgül bir şey olması lazım. Bunu da hesap makinesiyle gelin hesaplayalım.
Evet arkadaşlar, bir logaritma hesap makinesi açtık. Şimdi buraya yazacağım taban olacak. Tabanımız 2. Logaritma 2 tabanında 3 demiştik. Evet. Ve bir küsür bir şey çıkmasını bekliyoruz. Hesaplayalım. Bakın 1,58496 diye aslında bu sonsuza gidiyor. Yani bir irrasyonel sayı.
Hesap makinesi kullanarak bu x'in, yani 2 üzeri x eşittir 3 denklemi sağlayan x değerinin yaklaşık olarak 1,58 olduğunu bulduk. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Mesela 3 üzeri x eşittir 10 olsun. Bu denklemi sağlayan x değerini bulalım. Yani x'in yaklaşık değeri kaçtır diyelim. Şimdi arkadaşlar 3 üzeri 2 olsa 3 üzeri 2 eşittir 9 olacak. Yeterli gelmeyecek. Peki 3 üzeri 3 olsa 27 olacak. O bu da çok fazla olacak. Demek ki beklentimiz x'in 2 ile 3 arasında bir değer olması lazım. 2 yeterli gelmiyor. 3 de fazla geliyor. Hatta 2'ye de yakın bir şey çıkmasını bekliyoruz. 2 virgül. Evet. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Yine bu x'i aşağıya çektik. X eşittir. Buradaki 3 taban oluyor. Logaritma 3 tabanında. Bu 10 da logaritmanın içerisine giriyor. Yani x değerimiz logaritma 3 tabanında 10. Bunu da hesap makinesiyle gelin yine hesaplayalım.
Evet arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında demiştik. Logaritma 3 tabanında 10. Ne dedik? 2'yi azıcık geçecek. Hesaplatalım bakalım. Ne geldi? 2,095 diye giden bir sayı elde etmiş olduk.
Evet arkadaşlar, hesap makinesiyle hesapladık ve tahmin ettiğimiz gibi x'in 2'yi azıcık geçen, yani yaklaşık olarak 2,096 gibi bir sayı olduğunu bulmuş olduk. Evet, gördüğünüz gibi x illaki bir tam sayı olmak zorunda değil. X virgüllü bir sayı da olabilir. İşte logaritmanın temeli buradan geliyor arkadaşlar. Şöyle özetleyecek olursak, diyelim ki a üzeri x eşittir y olsun. Tanım şöyle diyor. X eşittir logaritma a tabanında y. Evet. Burada birkaç tane özelliğimiz daha var. Burada a da y de pozitif olmak zorunda ve taban 1 olamaz. Bunlar da logaritmanın tanımlı olabilmesi için gerekli şartlar. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.